Herkese merhabalar, ben Nilay, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kapaktan da görmüş olduğunuz gibi bir gömlek dikimi paylaşacağım. Bu gömlek dikimini aslında çok çok önceden yapmıştım ama maalesef ki çekmeye, yani devam ettirmeye, yayınlamaya fırsat bulamadım. Anca bu zamana kaldı. Bu <laughs> zamana da kaldığı için maalesef ki gömlek şu anda bana olmuyor. <laughs> Malum durumdan dolayı. Gömlek bana olmadığı için mecburen manken üzerinde göstermek zorunda kaldım şimdilik. O yüzden bu şekilde bir video oldu. Normalde biliyorsunuz kanalımda diktiğim kıyafetleri kendi üzerimde zaten kendime dikiyorum. O şekilde gösteriyordum. Aslında daha güzel oluyor ama bu seferlik böyle olsun diyelim. Gömlek içinde yaklaşık olarak 2 metre kadar kumaş kullandım. Böyle tam bir gömlek kumaşı, adını bilmiyorum ama güzel bir kumaştı. Bu şekilde başka da bir detay yok diye biliyorum. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Kanalıma da abone olup bana destek olursanız çok çok mutlu olurum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere inşallah. Kendinize çok çok iyi bakın. Evet, kumaşımı ikiye katladım ve kalıplarımı yerleştirdim. Bu kalıplarım Esin Diktikleri sayfasına ait olan bas kalıplar. Ön kalıbımı görmüş olduğunuz gibi şu an kesiyorum. Kumaş katından yaklaşık olarak 5-6 santim uzakta yerleştirdim. Düğme patlarını yapacağım için. Arka kalıbımı da çok hafif bir şekilde bol yerleştirdim kumaş katından. Bu şekilde kestim. Evet, kesme işlemini yaptıktan sonra kalıbım tekrar, kumaşım zaten tekrar ikiye katlıydı. Kol kalıbımı görmüş olduğunuz gibi yerleştiriyorum. Şu katlama payını içine almıyorum çünkü bileklerimde biliyorsunuz ki manşet kullanacağım. Onu hesaba kataraktan çiziyorum. 1 santim paylarımı veriyorum. Evet, paylarımı verdikten sonra görmüş olduğunuz gibi çizdiğim yerlerden kesiyorum. Evet, şimdi manşet kısmını ayarladım. Manşetim katlanmış hali yaklaşık olarak 5-6 santim kadar. Yani 12-13 santimlik bir parça eninin kesmemiz yeterli olacaktır. Zaten boy kısmını bileğinizi ölçüp hazırlayacaksınız.
Evet, manşetlerimi hazırladıktan sonra bildiğiniz üzere kollarında fırfır kullandım. Bunun için de 5 santimlik ya da 6 santimlik bir parça, nasıl bir uzunlukta istiyorsanız ben 6 santimden kestim, dikiş payları da içinde olacak şekilde.
Evet, şimdi bu şekilde ön taraflarımı iğneledim. Şöyle göstereyim. Kalıbım bu şekilde yerleştirilmişti. Kalıbımın bittiği yere denk gelecek şekilde katlayıp ön patlarımı ayarladım. Bu şekilde yaklaşık olarak 2-2,5 santimlik bir pat yaptım. Tela kullanmadım. İçi gördüğünüz gibi bu şekilde, zaten kumaştan bir kat daha var içinde. Bu şekilde yaptım. Yaptıktan sonra böyle dibinden dikiyoruz aşağıya doğru. Burayı da aynı şekilde dikiyoruz. Evet, şimdi ön taraflarımın dikişini yaptım ve görüntüm bu şekilde oldu. İki taraf içinde. Bu dikişlerimi yaptıktan sonra da arka kısmı alıyorum ve kumaşlarımı yüzü yüzüne gelecek şekilde bu şekilde omuzlardan üst üste getiriyorum. Ve şimdi omuzlardan 1 santimden dikeceğim. Evet, bir de elbise kalıbımın içinde bulunan yaka kalıbım vardı. O kalıbımı kullanacağım bu kıyafetimin yakasında. Bu şekilde kalıbımı üst üste katladım. Ben tele kullanmadım ama sizler tele kullanabilirsiniz. Buradan başlıyorum. Bu şekilde buralardan dikeceğim. Evet, şimdi bu şekilde yakamı ön tarafından bu şekilde içine doğru iğneledim. Ben arka kısmımı daha bol yaptığım için burada fazlalık oldu. Burada pile kullanmam gerekiyordu. Orta kısmına pile kullandım bu şekilde. Pilemi bu şekilde yaka kısmına güzelce ortasına denk gelecek şekilde ayarladım. Şimdi burayı yaklaşık olarak yarım santimden dikiyoruz.
Evet, yakamızı diktikten sonra bu taraftan dikmiştim. Şimdi kalan parçayı üstüne bu şekilde şu iç dikişlerimizi kapatacak şekilde, içeriye de böyle yarım santim girecek şekilde, zaten diktiğimiz pay kadar ikiye katlayıp bu şekilde iğneledim ve böyle bir milimden, yani çok ince bir dikişle buradan dikişimi geçeceğim. Evet, bu şekilde bir parça kesmiştik. Bu parçamıza ben kenar kıvırma ayağıyla ince bir şekilde kenarlarını kıvırdım. İki parça kesmiştim. Kollarımıza büzgü yapacağız. Kolu yerleştirirken. Buralardan da makinenin seyrek dikiş ayarıyla 1 santimden dikiş geçtim ve büzdürdüm. Büzdürdükten sonra daha sonra burada bakın kolumu şu anda kol yuvasına yerleştirdim. Bunu yaparken de ne yapıyoruz? Yüzü yüzüne bakar şekilde kolumuzu yerleştiriyoruz. Arasına da bu büzgü parçamı bu şekilde yerleştirdim. Yani nasıl oldu bakın. Şu aradan baktığımız zaman kumaşımın bu şekilde kol tarafına, yani yine bedenle yaptığımız büzgü parçası yüzü yüzüne bakacak şekilde arada kalacak şekilde yerleştirdim. Arasında büzgü parçam var. Kolumu bu şekilde iğneledim. Diğer tarafa da aynı işlemleri yapacağım ve 1 santimden dikiyoruz. Evet, omuzu kollarımızı diktikten sonra da şimdi de kolcuna manşet yapacağız. Manşetimiz için de bu şekilde bir parça kesmiştik. Bu parçayı böyle yüz yüzüne gelecek şekilde katladım. Ve bu kısımlardan manşetlerimi dikiyorum. Evet, manşetlerimi diktim ve çevirdim. Manşetlerim bu şekilde hazır. Şimdi de kolucuma makinede büzgü yapacağım. Yani bunda nasıl yapıyorduk? Buradan 1 santimden en seyrek dikiş ayarda, makinenin en seyrek dikiş ayarında dikiş geçeceğim ve iple koluma göre büzdürüp daha sonrasında da bu şekilde manşetimi ekleyeceğim. Evet, şimdi kolumu büzdükten sonra bu kenarlardan bu şekilde ben iki kere içeri kıvırıyorum. Bu kıvırmalarımı da yaptıktan sonra bu şekilde Üstüne gelecek şekilde sıfırdan buradan başlıyorum. Buraya kadar iğneliyorum. Şurada bir fazlalığımız kalacak. Şöyle bir 4-5 santim kadar. Bu da bizim işte üste gelen kısım olacak manşetimizde. Bunu da bu şekilde ayarladıktan sonra buraya iğneliyorum. 1 santimden dikiyorum. Evet, dikişimizi yaptıktan sonra da buradan dikişimizi yapmıştık. Böyle çeviriyorum kalan parçayı. İçeri doğru şuradaki dikişleri içine alacak şekilde katlayıp yakada yaptığımız gibi aslında iğneliyorum. Şimdi iğnelediğim yerlerden bu şekilde dikeceğim. Evet, manşet kısmımızı bu şekilde diktikten sonra bu kenarlarımıza da şu şekilde bir dikiş geçiyorum. Bu dikişleri de geçtikten sonra koltuk altından başlayıp etek ucuna kadar dikişimizi yapıyoruz. Burada ben bir açıklık bıraktım. Yaklaşık olarak 20 santim kadar bir açıklık bıraktım. İsterseniz bırakabilirsiniz. Daha fazla da olabilir, olmayabilir. Bu şekilde yaptım. Daha sonra buraya kadar birleştirdim. Şu şekilde köşe dikişini de yaptım. Etek uçlarını kıvırdım. Son olarak da bu şekilde çıt çıt ekledim. Sedefli çıt çıtlardan ekledim. Bu şekilde son görüntüsü de oldu. Böyle.